Erman Toroğlu, Sözcü. Benim aklım biraz karıştı. Beşiktaş-Samsun maçını çok iyi olur diye oturdum, doksan dakika izledim. Hata yapmışım. Çok kötü maç oldu. Samsun'u daha farklı bekliyordum. Beşiktaş golü attıktan sonra Samsun, Samsun gibi oynamaya başladı. Ama golü bulunca hemen eskiye döndü. İkinci maç çok enteresandı. Uzun müddet çok açıdan konuşulacak bir maç oldu. İlk yarı çok akıllı oynayan ve iki sıfırı bulan Rizespor, çok kötü oynayan, faul bile yapmayan bir Fenerbahçe. İkinci yarı Fener'de oyuncu değişiklikleri ve maç bir anda iki üç oluyor. Yalnız burada Fenerbahçe'deki oyuncu değişikliklerin yanında Rizespor kalecisinin yediği inanılmaz goller var. Hele birincisi ve ikincisi felaket. Bir de harika bir frikik atan Laçin'in sarı kartı varken ve rakibi Kerem kalesine yetmiş metre uzaktayken yaptığı sarı kartlık bir hareketten gördüğü kırmızı. Bu kadar yıldır bu alemin içindeyim. Benim biraz aklım karıştı. Çünkü Laçin'in o basit hareketi yapması ne onun kalitesine uydu ne de kalecinin yaptığı hatalar bu seviyedeki bir kalecinin kalitesine. İkinci yarıda sarı lacivertliler birinci yarıya göre daha iyi mücadele ettiler. Golleri de arka arkaya bulunca rahatladılar. İkinci yarıdaki Fenerbahçe ile birinci yarıdaki Fenerbahçe arasındaki fark, siyahla beyaz arasındaki fark gibiydi. İlk yarıda tamamen maça kendini verip mücadele eden bir tek Kerem vardı. İkinci yarıda yardımlaşınca işin rengi değişti. Fenerbahçeliler ilk yedikleri golde faul vardı diyorlar. Bence yok. Sarı lacivertliler biraz baskı yapıp koşmaya başlayınca aradaki kalite farkı hemen ortaya çıktı. Yalnız şunu yazmadan geçemeyeceğim. Rizespor stadının zemininde kimlerin emeği varsa hepsinin eline sağlık. Hakem için zor maç olmadı. İlk yarıda Fener, ikinci yarıda da Rize oynadıkları oyunla hakemi zorlamadı.